Aferin benim oğullarıma. Aferin oğluma. Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Erzincan Kangal T V kanalına hoş geldiniz. Bugün e, değerli canlar Mert kardeşim, Dağların Efendisi Ozan kardeşim e, ve Deniz kardeşim, Umut kardeşimizin yanına doğru gidiyoruz. Şöyle yoldayken size de Pülümür Vadisi'nde görüntülemek istedim. Yani gerçekten e, sis de var, eşsiz bir manzarası var. Arkadaşlar Umut kardeşimizin köpeklerine tam on iki tane kurt e, saldırmış. Hani Allah'tan köylüler, şimdi gittiğimizde tabii ki hikayeyi ondan dinleyeceğiz. Köpekler yaralanmış. Eğer gör, görüntüleyebilirsek oraya doğru gidip e, Mert'le birlikte kurtları da görüntülemeye çalışacağız. Şimdi yolumuza devam edelim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar burası Alaska değil, Tunceli'nin Kırmızı Köprü tarafı. Umut kardeşimizin köyüne geldik. Şu karşıdaki iki katlı evin yanındaki ev zaten. Daha önceleri tabii çok çekmiştim burayı size. Şimdi böyle uzaktan da çekmek istedim gelmişken. Ama gerçekten muhteşem bir manzarası var. Ve dağlara sis de çökmüş. Arkadaşlar şurada kızak ilgimi çekti. Yani bu zamanda bunları görmek gerçekten de insanı geçmiş tarihe götürüyor. Böyle önceleri tabii bir metre, bir buçuk iki metre kar yağan yerler varmış. Böyle bu kızaklarla otları veya işte hastaları, malzemeleri bu kızaklarla taşırlarmış. Burada da hala mevcut. Diğer geldiğimizde arkadaşlar bu ahır yarımdı. Amca ağılı yapmış. Çok güzel olmuş. Şuradan cam da koymuş. Kazım amca hoş bulduk. Bereketli olsun. Sağ olasın. Sen nasılsın?
Sağ ol. Ya ben geçen Mert kardeş tanımadım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Şu kuzulara bakın. Ne kadar tatlılar bak.
Değil mi?
Evet.
Senin adın ne?
Elisa.
Melisa mı?
Hı hı.
Kaç yaşındasın?
Üç yaşındayım.
üç yaşındasın. Kuzuları seviyor mu?
Seviyorum.
Bunun adı Budi, bunun adı Yüzler.
İsmi ne bir daha söyle?
Bunun adı Yüzler, bunun adı Yüzler.
Yüzdar.
Evet. Bunun adı da Budi.
Senin kö Senin köpeğin var mı?
Var.
Adı ne?
Ee, Aslan, Neşo, hmm, Bayka,
Evet.
O tarafa doğru gitmişler. Biz çünkü köpek yoktu.
ee, bir de Escobar.
Köpek olsa.
Aslan, Reşo, Boyka bir de Escobar.
Evet.
En çok hangisini seviyorsun?
Ben bunu da seviyorum.
En çok kuzuları mı seviyorsun?
Evet.
Bir yarısı kaldı da.
Onlar benim en güzel yerim.
Hemen hemen yarı oldu senin adaycım.
Yarı
Geçtin mi yarıyı?
o yeni aldı, ama ayrı. Yarı yarı geçti. İki tane oldu.
Sevenleri seveceğim.
Siz koçu erken kattınız herhalde değil mi?
Bereketli olsun. Sekizinci ayda.
He.
Bereketli olsun amca.
Bereketli olsun tekrardan.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Daha bugün de doğan
Kangalın tek ayağı.
He, hep.
Kangalın tek ayağı. Tek kangal değil mi?
Abi ishal etmesin de başka bir şey yok. Bu şey ishal.
Ya ilaç var görüyor musun? Gene yapıyor.
Sen ne ilaç kullanıyorsun Mert bunun?
Ya o güzel var ya.
Ağır oldu çünkü hasta.
Sen de sen de kuzusun, onlar da kuzu değil mi?
Bir şey veriyorsun. Şimdi arpayla
Akşam ne veriyorsun amca?
akşam yok sabah.
Evet, şey sabah sabah
Yok öğlen saat arpa. Ha şimdi arpa.
Sabah da mı?
Bu sabah da.
Mesela kuzuların hangi koçtan olduğu belli mi Kazım amca?
O siyah yüzü koçların hep bu. Büyük koçun.
O şey kangal vardı bir tane değil mi?
O beyaz kangalın da beyaz zaten onda net ona benziyorlar. Mesela şu onun. Ha şu. Bak bu onun. O onun bak onunki belli.
O şeyinki Elazığ koçununki mesela var mı?
O büyük büyük koçunki bak belli.
Niye sen takip ediyorsun?
Yüzü siyah olan hep büyük koçun. Aynı babasına çekiyor.
He.
Allah Allah. Amca bırak gel hadi.
Mesela bu. He.
He. O, o diğer büyüğün.
O diye simsiyah, abu simsiyah olan he.
Nasıl yok?
Kızı kızı kızı. Vay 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 vay.
Hazırlıyoruz, kapıyı açıyoruz, hayvan gidiyor gidiyor.
Camı da iyi yapmışsın amca ama ya.
Seneye yapıyoruz yani iki tane ağacım var. Seneye
Burası sadece yenilik ama değil mi?
Ya bugün bak bugün bırakmadım ben onu.
Yumurta var mı?
Köpek getirmesin.
Hala.
Ya ya daha yeni başladı.
Hayır bak da anam kulaklarımı götürüyor. <laughs>
Yaparsan.
Ya on numara olur biliyor musun böyle arkadaşlarla kafa dinlemek için.
Ya araba da geliyor her yere.
Bir de Ayhan abinin araba ne güzel mesela.
Aynen kesinlikle.
Arkadaşlar yola çıktık. Şöyle Ozan da orada çekim yapıyor.
Herkes sonra çekime başladı tabii.
Kan kankalar kol kola girdi. Derin plan içindeler. <laughs>
Hayır planlarımız var, projelerimiz var.
<laughs> Meydan Dağı mıydı Umut şu karşıki dağ?
Meydanda.
Meydan Dağı değil mi? Ama gerçekten de muazzam bir manzarası var, aynı İsviçre'deki dağlara benziyor.
Hakikaten meydan bu.
Zaten ben buraya geldiğimde yani kendimi böyle bir yurt dışına gelmiş gibi hissediyorum.
Vallahi evin yanında şimdi var ya.
Mert diyor koyunlarım burada olsaydı ki.
Vallahi evin yanına bak hele ya.
Değil mi?
Ha şuraya bak.
Gerçi ama sizin köyde süper millet, mert mal çok yani sizin orada.
Burası hiçbir yer tutmuyor ya. Emre abi.
Doğru doğru.
Adam köy yerine bak ya.
Otu bol.
Biraz ben alayım.
Zorlu olsa da arkadaşlar ama zevkli. Yani bu oksijeni solumak bile insana huzur veriyor.
Ne güzel eski yerine gel.
Yani baharın özellikle etrafta kuş sesleri, burada dağ keçileri de sağa sola
Telefon dayımın hevesine geliyor mu?
gidiyorlar. Burada Umut bir keçiyi de şey yemişti. Kazım amca kurt keçiyi nerede tutmuştu?
Vallahi çok seviyorum bunu. Geliyor. Yukarıda.
Biraz daha yukarıda değil mi?
Yaylanın önünde.
Şey, herhalde su içmeye inmişler değil mi?
Ya hayvanlar sürekli geliyordu oraya. O gün de tesadüf işte kurtlar takip etmiş. Orada hemen birini enselediler. Gittim daha sadece boğmuş bırakmışlar.
Yemeğe bile fırsatları olmamış değil mi?
Üç tane. Üçü de kaçtı hemen.
Yol yorucu mu?
Yok ama hiç dinlemiyoruz gidiyoruz.
<laughs> Herkes dört çarpı dördü aldı.
<laughs>
Bayağı da terledik. Yani önceleri tabi buralarda Kazım amca daha iyi bilir. Fazla kar varken çıkıyordunuz değil mi Kazım amca buraları?
Tabii tabii. Ben geçen sene sular kesilmişti. Yarım metre, bir metre kar vardı. Çıktım yukarıya.
Kazım amca hiç dinlemiyor gidiyor ki ya.
Ya bir de bu hastalar şey ee,
Biz de ne gidiyor?
Korona.
yo yo aynen çok eskiden diyorum hani bu hasta falan varken nasıl hasta değil mi?
Kızakla getiriyorlar. Kızakla.
Senin orada da var bir tane kızak. Onu neyle kullanıyorsun Kazım amca?
Hı hı. Onu şimdi şey, ahbin taşıyacağım tarlalara.
Vay be, onun üstünde.
Bir traktör. O beş yüz metre bir milyar para istiyor bir seferine. O bedava istesi.
Şu ormanlığın orada olduğunu söyledi. Yaklaşınca daha iyi şekilde çekeceğiz.
Tekeler orada var.
Gö gördü değil mi?
on sekiz.
Tam nerede?
Karşıda çam ağaçlar var ya.
Ya şu bizim önümüzde mi? Karlı alandan bahsediyor.
Karlı ağaç.
on sekiz. on sekiz tane mi diyor Deniz?
Hı hı, çamın önünde.
Bilmiyorum sayısını da. Bir altı yedi tane kadar saydı.
Hı hı. Hı hı, onların üstünde.
Çamların üstünde diyor da. Yaklaşalım bakalım arkadaşlar.
Önüne düşüyor Gördün maşallah.
Tabi Mert'in kamerası var. O daha iyi çeker.
İyi iyi güzel.
Biz de kamerayla yaklaştırabildiğimiz kadar yaklaştıracağız.
Emre gördün.
Arkadaşlar geldik şimdi. Zirvede bir dağ keçisi bizi izliyor. Tabii ben telefondan çekiyorum. Şimdi Mert şöyle çekecek. Kamerayla onda daha net görürsünüz. Aslında büyük bir teke. Yani bu uzaktan gör, görüntüsü o şekilde. Onda daha net belli olur. Şöyle uzaklaştırayım size ne kadar uzaktan çektiğimi. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir uzakta. Şimdi yazın burayı çekmiştim size. O zaman her taraf yeşillikti. Şimdi tabii kar kapladı. Şu hemen karşıdaki çam ağacının orada da bayağı bir dağ keçisi var. Onları da size görüntüleyeceğim. Ama şöyle Umut'un babası burayı muhteşem yapmış. Yani elinden bu işler çok iyi geliyor. Şöyle ağılı, barakası.
Sessiz olun dedim, olmadı.
Sessizliğe gerek yok. Malzemeler bekliyorlar.
Çekiliyor.
Mert, sana yine güzel malzeme çıktı.
Arkada güzel bir teke var Mert.
Sen şu köşedekini gördün mü? Zirve.
Onu gördüm, o gördüm.
He. Ya şimdi tam katım zamanı ya.
Çok güzel bir sürü ama.
Yakınlaştırabiliyor musun buradan?
Göster.
Sen yakınlaştır buradan. Çam burada.
Tam şurada. Görüyor musun?
Ha. Şöyle. Arkadaşlar tabii biz cep telefonuyla çektiğimiz için en ufak şeyde oynuyor. Burası keçilerin ağılı. Pardon, koyunların. Burası da o zaman geldiğimizde daha yeni sadece kazıkların yerine açıyordu Kazım amca.
Bir şey getirmedim zaten.
Ama Kazım amca eline emeğine sağlık. Süper yapmışsın burayı ya.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi elinin değdiği yeri güzel.
Sen geldiğinde yoktu böyle değil mi burası?
Ben o zaman geldiğimde daha yeni kazıklarını eşiyordum da.
Tabii tabii tabii. Doğru.
O zaman bir amca daha vardı yanında, yardım ediyordu.
Ha, çoban vardı benim ya. Bana yardım oluyordu.
He. Ama
Ya ne yapak? Burayı da sona ekledim ki bak kar tutmamış görüyorsun.
süper olmuş zaten, aynen.
Bu süper oldu. Yani bunu hani direkt kapıya kar gelmesin diye.
Önü açık en azından şey gibi. Yazın da buraya atarsın.
Çok süper. Zaten yazın hep burada oturuyoruz.
Somyanı. Hı hı.
Yemek yememiz Burada.
Gölgelik de olur.
Aha.
O şeyin ağaçların içindeki yer de süperdi. Tabii o zaman şeydi, çadır da vardı.
Aşı süper.
Şöyle içeriği de çekeyim.
Evet. Aha, şöyle. Buzdolabı, buzdolabı hep her şey var burada.
Oo, senin mini buzdolabı bunu şey çalıştırıyor herhalde değil mi?
Çalıştırıyor ya, panel
Evet.
Hani?
çalıştırıyor.
Çok iyi.
Hiç sıkıntı yok ya. Yatak mataklar toplamış, her şey burada yani.
Arkadaşlar
Hiçbir şey gitmemiş.
gör, görüntüleyeyim ama süper ya. Yani şeyi de e, bu şeyleri hızarla ikiye böldün herhalde. He Kazım amca.
Aha, kavakları.
Kavakları ikiye böl, böl, bölmüşsün.
Hayvanı.
Normal tahta
Her şey doğal burada bakın.
süper. Yani gerçekten de böyle izleyince de insanların heves
Tabii bunları ben geçici koydum önüne, bunları kaldıracağım bu şeyi. Çünkü kar dedim çok aşırı yağarsa çökertmez.
Kışın çökertmez.
çökmesin diye.
Çökertmez yani. Bunlar çok sık atmışız ya.
Vallahi yine de kalsa da bence zararı yok. Çok güzel.
Yok yazın kaldırıyorsun şimdi güzel koyacağım önüne.
He.
Şu iki tane kalk kalkabilir.
Bunlar da zaten. Bunlar ben bu son geldim koydum önüne. Bunları.
Güçlü olsun diye.
Hı hı. Alttan hani aşırı bir kar yağarsa
Buradaki camı da çok güzel uydurmuşsun. İçeri manzaralı.
öyle yaparım.
Şey çok hoşuma gitti ya. Bu somya mı diyorlar biz bu eskiler ne diyor bu şeye?
Sof sof. Sof sof ha.
Soft kurşi işte şey.
Hı hı.
Ama süper, hem de düz olmuş. Normalde yani kabak şey tahta olmayanlar için süper süper çözüm.
Tabii tabii bu dağda biz tahta dağda nerede tahta bulalım?
He. Yo Kazım amca emeğine sağlık. Çok beğendim ben barakayı.
Vallahi çok harika olmuş.
Saç soba da hazır, demliğimizle birazdan burada çayımızı koyacağız.
Bizim bir tane eksiğimiz fırını sobamız olsaydı daha güzel olur da.
İlerleyen zamanda belki de patates matates şey atmak için fırını soba burada.
Bak patateslerimiz bak hep duruyor, patatesimiz, soğanımız, yağımız, balımız, her şey var burada.
He he doğru.
O da burada.
Vallahi. Ya kafa dinlemek için bulunmaz yer ha.
Elbise var ha. Hala var burada. Elbise var.
Arkadaşlar, alnımdaki ter dondu desem belki inanmazsınız ama gördüğünüz gibi hem saçım hem alnımdaki ter dondu. Mert nasıl, görüntüleyebildin mi?
Valla görüntüledik abi biraz önce.
Çok iyi.
Sis sis geldi.
Aynen arkadaşlar şurada.
İnşallah bir sıkıntı olmaz. Sis sis.
Sis kalkar. Siz, siz kalkar.
Ama yavaş yavaş ilerliyor.
Yani asıl herhalde ki büyük grup şu dağın arkasında. Çünkü işlerindeki teke, gözcü teke mesela arkadaşlar büyük tehlikeleri o sezinliyor, diğerlerini uyarıyor. Tam zirveden bizi izliyordu. Ben birazcık size görüntülemeye çalıştım. Ee, tabii onlar asıl dağın arkasındadır dişileri. Diğer ekip de burada. Onlar birazdan sis kalsın, net belli olsun, size görüntülemeye çalışacağım. Arkadaşlar çözümü buradan çekmede bulduk. Şöyle boynuzları görüyor musunuz? Bir erkek. Toprağımı az bir şey uzaklaştır. Heh, şöyle iyi.
Çok uzak bir mesafe.
Ama büyük değil mi?
Güzel bir teke ama.
Dışında boynuzları var.
Keçi kovalıyor bak.
Ya bir de Umut abi arkadaşlar. Çekiyor.
Mert garibanın P bini, P bini yok.
Ben gariban yüzü görünmüyor ya.
Ha, sen, <laughs> senin kameradan yararlanmaya çalışıyoruz.
Şu anda
Ama çok efsane görüntüler yakaladı Umut yani. Teke özellikle çok beğendim.
Mükemmel bir teke.
tam şurası.
Yani en kötü yedi sekiz yaşında vardır değil mi?
Fazla. Geçen gün çektiğimizden büyük bir teke bu.
Bence de. Bir de yanında da var.
Bunu çeksen. Evet tabii şu anda.
Bekliyorlar hala.
Yok yok, sürü geçiyor şu an.
Ne?
Şu an geçiyor sürü. Bak şöyle çekeyim daha net olsun. Oo, ula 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 ula.
Çok güzel teke ama.
Harika bir şey ya. O diğerlerinin yanında bu. Baboş bu baboş. Ana geçti.
İndi. Dur.
Geçti dağın arkasına.
Bu aşağıya geliyor.
Umut abi şu anda arkadaşlar.
Ula ula yine çıktı la teke.
Geldi ayağına.
Umut ama bu onun kadar değil. Bak bu da şu an süper poz veriyor.
Hayvanlar tam bu yukarıdalar.
Bu da mı teki?
Tabi tabi. Bak şu arkasındaki dişi.
Arkadaşlar.
O dişi zaten ha, bu di genç.
Çok güzel bir yere getirdin bizi.
Ula ula ula.
Mükemmel bir teke sürüsü de biz erken fark ettiler. Erken fark etmeseler de aynen
Tam şu aşağıda değil mi Umut abi?
Deminki daha büyüktü.
otluyorlardı şurada.
Hı hı.
Ama yavaş yavaş alışıyor.
Obo sakallarına bak sakallarına. Hah. Lan ne sakal var hayvanda.
Adamlar tam kameraman oldular ya.
<laughs> Ama harika ya Mert. Vallahi yani tabi arkadaşlar bölgeyi belirtmiyoruz.
Tabii. Ha böyle bersek bile gelmelerine imkan yok.
Aynen burada halk yani canı, canına susayan varsa.
Arama var.
<laughs>
üç yüz elli bin lira gözden çıkaran gelsin.
E bir de halk da zaten şey yani cezanın dışında halk halk hayatta kendi kendi bile dokunmuyor.
Tabii canım ya. Kim burada izin verir ki? Bak.
Çok uzaklaştırdım toprağın.
Kayalar dolu ya.
Bak ne kadar mesafeden çektiğimize baksınlar.
Ha onu
Gördünüz mü?
aynen.
Bak şunu da çekeyim ya. Şurada.
Arkadaşlar bir tane de tam şurada. Az önce size görüntülemiştim. Şöyle şuradan kendi telefonumla sabitleyip yakınlaştırmaya çalışacağım. Yani bunun da gerçekten de muhteşem bir zoom'u var. Tabii bizim tripodumuz olmadığı için ee, görüntü kalitesi hemen bozuluyor. Ama şöyle çektiğim zaman şu dişi. Bu belli, bunun yanında az önce bir tane de erkek vardı. Onun da herhalde şu kafası görünüyor.
Arkaya geçtiler herhalde.
He.
Hepimizin kafası bile. Ha?
Arkadaşlar Mert drone'u kaldırdı.
Tamam. Şu şurada, şu önümüzdeki toprak.
Şimdi buradan
Böyle kaldı işte.
zirveye çıkıp zirveden keçilerin arkasından bize doğru çevirmeye çalışacak.
Arkadaşlar çeşmeyi yapmış Kazım amca. Böyle yabani hayvanlar da yeri geldiğinde e, derelere falan in, inemediğinde en yakın zaten su kaynağı burası herhalde. Buraya bile gelip suyunu içerler. Şöyle su doldurdum. Şimdi çay koyacağız. Çok güzel bir çeşme. Suyundan da içtim. Çok güzel. Ee, bu keçi boynuzunu da daha önce köpekler getirmişti buraya. Artık kışın kurtlar tarafından mı e, yiyildi ne olduysa yazın köpekler boynuzunu bulup getirmişti. Onu da buraya e, sabitlemiş. Çok da güzel olmuş yani. Gençler afiyet olsun.
Teşekkürler kardeşim.
Kazım amca eline sağlık. Arkadaşlar şöyle biraz birazını şeyde pişirdik.
Teşekkür ederim.
Sobada pişirdik. Bayağı da lezzetli olmuş. Bir de koyun eti. Şöyle çayımız da burada kaynıyor.
Peki koyun yok.
Ha? Yani belki normal şehirde yeseydik bu kadar lezzetli olmazdı. Ama bu dağda odun ateşinde pişen etin e, lezzeti gerçekten de çok farklı yani. Arkadaşlar geldik bugün bayağı bir gezdik. Ee, Kazım amcayla da bayağı bir baktık yani kurtlar gördüğü bölgeye de gittik. E tabi kurtları bulmak kolay değil yani. Adı üstünde kurt.
Hayvanlar mahvetmişler ama baksana.
Ee, ama her tarafında şey var. Ama bak şeyin Escobar'ın buraya gitmiş. Aslanın aslanın da burada bak.
Gö
Gelip Ozan yakından da şey yapabilirsin.
Tabii. Göz üstü.
Gel gel oğlum gel gel. Gel Escobar gel. Şu bak şura var ya Ozan. Bak bunda burada bir iz var.
Aynen aynen.
Diş atmış demek.
Gözün üstü.
Saldırmışlar. Yani ha?
Öbüründe yanında var. O öbür beyazında yan tarafı.
Ha.
Aslında var bak, onun yüzünde var. Zaten onun morali bayağı bozuk.
Aslan. Ama Ozan çok asil köpekler. Yani bunlar bir de hep şeyde yetiştiler. Yani bunu benim iki köpeğin soyuna çektik. Yani tabii Leon o zaman bende değildi. Başkasındaydı, şey çekmişti. Yani artık Maraz'dan mı, e, Leon'dan mı? Ama şey için, sürü için biçilmiş kaftanlar.
Ama bilekleri bak, ikisinin de bilek de pati de bayağı büyük.
Şey ya tabii ki
Kalın kalın kemikli köpekler.
kıskanıyorlar ha gel.
Gel Escobar gel.
Ama yani ne kadar olsalar da abi benim gözümde Reşo kadar değiller.
Yüzü kadar da bunu alıyorum.
Ha?
Benim gözüm asil bir köpek ya.
Ya Reşo tabii Reşo'nun ya onun şimdi şey onun şimdi şeyi var.
Bak gelmiyor.
Ee, Ozan tecrübesi var.
Ya eke köpek.
Ve şu
Tabii. Şimdi bunlar onun yanında yetişiyor. Artı ee, o da artık şey karakterini tamamlamış. Ama bunlar çocuklar daha.
Aynen.
Yani bunlar onun yanında tecrübe kazanacaklar. Ya bir insan nasılsa bir köpek de o şekilde. Yani bir insanın da nasıl çocukluk dönemi, gençlik dönemi, deli dolu dönemi varsa bunların da aynı şekil.
Kesin.
Yani şu, şu an bu köpek bir yaşında, yani bir on yaşında çocuğun yapısına sahip. Ama seneye daha şey olacak.
Doğru. Ekeleştikçe.
Tabii. Hani mesela seneye iki yaş olacak, daha da şey olacak ama asıl üç yaşında.
Aynen.
Bak o zaman buradan da çekebilirsin. Burada bile darbesi var. Şeyin. Ee,
ya kurtlar öyle ki takım vurduğu yeri direkt alıyor aşağı.
diş atmışlar. Evet. Ya onlar
İyi ki Allah'tan birini almamışlar yani.
İşte köylüler,
ya
Kalabalık sürü çünkü.
köylüler de denk gelmiş ya.
Yani kalabalık sürü.
şeyi e, son olarak kapanışı Kazım amcaya da soralım. O şeyleri nasıl görmüş, nasıl etmiş e, kurtları.
Ne?
Kazım amca kurtları e,
Bunları sabah gördük. Şu tepede dizilmişti gidiyorlardı. Şuradan, şu sefer.
aha.
Öyle gittiler arka tarafa doğru.
Siz gittiniz tabii, köpekler falan gitti peşine.
Ha.
Şey yaptı ama bir şey peşine gittiler köpekler.
Köpekler gitti. Yok yok gittiler. Hı hı.
Yaralamışlar zaten bir tane köylüler.
Ha işte yara ya dönmüşken zaten kurtlar he he kurtlara yetişmek tabii e, insanın harcı değil.
Bak kendileri de yaralanmış zaten. Aha.
Köpekler de gitmiş tabii bir saat sonra gelmişler.
Bak hepsini kaşlarını böyle işareti yara var ha.
Her birinin her birinde de şey var, iz var. Ozan zaten hani çektik.
Evet evet çektim ben onları.
Aynen. Reşo da orada yatıyor yani. Reşo bile he Reşo bile şey.
Onu da perişan etmişler. Ama ilk görüyorum on dört tane bir arada böyle ya, burada kurtların.
Acaba diyorum hızan zamanı mı Kazım amca?
Kızan zamanı yaklaşıyor ya büyük ihtimal.
Tam zamanı şu anda zaten bu Şubat ayında çiftleşme zamanı onların Şubat ayı.
Ben de öyle diyorum he.
Tam şu aydır. Yok kurtların çiftleşme ayıdır.
Yani o büyük bir ihtimalle ondan dolayı dişinin peşine takılıyorlar.
Zaten önde büyüktü, önde dişiydi, arkada normal yani bu şeyler.
Büyük bir ihtimalle hızan, hızandan dolayı dediğin gibi on dört tane yani e, bir arada bulmak zaten şu an Mert'in amacı da o Ozan.
Bir arada görmemiz
Yani hepsini bir arada şey yapmak, yakalamak.
Aynen şimdi o tarafa doğru gideceğiz zaten.
Yani bayağı gezdik. Hışır olduk yani. Ha sen de biliyorsun. Reşo'yu da çek. Reşo gel, Reşo gel.
Reşo, Reşo.
Ya Reşo bile bak normalde çok şeydi. Atletik bir köpekti. Ona rağmen şey karşıya geç Ozan. Gel oğlum gel gel. Yani Reşo bile sakinleşmiş biliyor musun? Demek ne kadar efor sarf, sarf etmiş. Aferin benim oğlum.
Reşo yani gerçekten abi görüntüsüyle
Ya Reşo zaten eniklerini aldık. Junior Reşo'lar var. Boyka da gidiyor. Boyka bile yaralanmış.
Boyka da asil bir köpek.
Ya amacımız Mert buradayken drone'la şey yapmaktı. Ee, kurtları belki dedik de bir ihtimal görebiliriz. Ama ne yazık ki e, görüntüleyemedik. Ama güzel bir gün oldu gerçekten de.
Evet.
Sohbet ettik, muhabbet ettik, eskilerden konuştuk. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenirsiniz. Bugünlük de videonun sonuna geldik. Videolarımızın devamı gelecektir. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı unutmayın.